Hiçbir şey gelmiyor. Ah!
Yavaş, dikkatli ol. Kaç tane kedim var Melis?
Anne, buraya düştüm, kedileri tırmalar sanmıştım.
Heh. Tırmalamaz tırmalamaz. Bak orada bekliyorlar. Kaç tane kedimiz var sayalım mı?
Anne, çıkabilir miyim?
Çok girme. Şuraya kadar gir. Birazcık gir.
Tamam.
Bir adım at. Üç tane kedimiz var Melis Park'ta. Çok tatlılar.
Gel gel gel. Tırmaya mı sakın, tamam mı kedi?
Tırmalamasınlar. Tamam. Sen onlara bir şarkı söylesene.
Gel gel gel.
Hadi. Kedicim mırnav mırnav der.
Gel.
Kedicim benden ne ister?
Gel.
Hadi gel, hadi gel.
Hadi gel, hadi gel.
Cici kedicim.
Hadi gel, buraya yemek koydum.
Yemiyorlar mı?
Yemiyorum.
Sen kedileri seviyor musun?
Gel gel.
Ay geliyor Melis. Korkmana gerek yok. Bir şey yapmaz. Ne attın diye bakmaya geliyor. Karnı acıkmış galiba bunun. Adını ne koyalım bunun?
Gel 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 gel. Bak buraya yemek koydum, gördün mü?
Onlara bir dahaki sefere mama getirelim mi evden?
Evet.
Yarın mama getirelim biz sana, size kedicikler, tamam mı?
Gel gel gel.
Yemekleri getirelim. Çok yaklaşma Melis. Tanıdığımız bir kedi değil çünkü.
Git arkadaşlarım önüne gitsen.
Ne dedin ona?
Arkadaşlarım önüne git dedi.
Gitti mi? Gitmedi. Bak seni merak ediyor şu an, sana bakıyor. Ay ne kadar da tatlı bir kedi.
Dedim.
Adını ne koyalım Melis bunun?
Ay çok tatlı sen, çok minnoş.
Çok minnoş değil mi?
Minnoş.
Oradan bakalım biraz da. Diğerlerinin adını ne koyalım? Ama bu, burada birazcık dikenler olabilir mi?
Olamaz.
Olamaz mı?
Ya kedicikler de
Aa, burada bak, bekliyor seni. Merhaba miyav.
gel.
Ay kaçtı. <laughs> Korktun mu?
Hı hı.
Neden korktun?
Gel biraz yaklaşma.
Gelecek şimdi, orada bekliyor seni bak. Gördün mü?
Biraz yaklaşayım.
Ay zıpladı. <laughs> Korkma korkma. <laughs> Korkuyor musun? Korkmana gerek yok. Şirin kediler onlar. Aa gitti. Duman gitti. İki tane kaldı orada. Bir tane daha geliyor Melis.
Gel gel gel.
Gel gel pisi pisi gel. Korkma korkma, onlar da korkuyor senden.
Gel.
Tam.
Dam. Pisi pisiler. Melis size şarkı söyleyecek şimdi. Gidiyor, korkuyorlar, yapma. Hayır, gitme yanına. Korkutma.
Gel,
Korkutma. Gidiyorlar bak, kaçıyorlar.
gel buraya gel.
Gel.
Çok tatlı.
Çok mu tatlılar?
Evet.
Evet, biz bunlara yarın mama getirelim, olur mu seninle evden?
Bak. Sen çok minnaksınız.
Süt getirsek içerler mi Melis?
Sen ya.
Başka ne yer kediler?
Bak.
Baksana şunun tatlılığına.
Aa.
Ay çok güzel.
Anne.
Öbürü nereye gitti?
Nereye gitti?
Yok, bulamıyorum.
Burada, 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 tam karşıda.
Aa evet, oraya gitmiş. Orada keyif yapıyor.
Of, çok tatlı.
Hangisi tatlı? Hangini beğendin?
Ya. Neyse kudak sayı. Kudak sayı sana.
Kucak mı yapmak istiyorsun onlara?
Kudak sayı.
Kucak sarılmıyorlar ama.
Ama böyle kudak sayı
Evet ama zaten onlar e, kucak sarılmazlar anneciğim. Hadi bay bay yap onlara.
Bye.
Öpücük de ver. Seviyorum sizi kedilerde.
Ama anne, ama ben bunları öpeceğim ki.
Gittiler. Öpülmez kediler. Uzaktan öpücük ver. Tamam mı? Görüşürüz Melis. Bay bay yap.